Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar. Ee, şimdi e, Haziran ayı burçlarından olan sıra geldi. Boğa burcundayız arkadaşlar. Boğa burcunu neler bekliyor? Boğa burcunda bir takım sıkıntılar var mı? Aşk hayatı nasıl? İş hayatı nasıl? Hep beraber merak edilenleri görelim. Evet, tüm boğa burçları, yükseleni boğa olanlar ekran başına diyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle dıştan bakayım. Bakın boğa burçları bu ay çok nasipli ve kısmetli görünüyor. Ta nasipleri, e, kısmetleri dışarı taşmış. İstediği her şeye kavuşacak. Sizin de çok güzel falınız var arkadaşlar. Maşallah, inşallah Haziran ayında tüm burçların yüzü gülüyor sanırım. Bakın boğa burçları. İnceleyin arkadaşlar falınızı. Oo maşallah. Evet boğa burçları. Bir tane geyiğiniz var. Yolun ağzında barışmış. Birbiriyle küslermiş veya uzun zamandır görüşmüyorlarmış. Ee, evet en sonunda bir kavuşma var. Birbiriyle barış var. Gerçekten çok büyük bir hasret gideriyorlar ve bu birlikteliği evlilikle taçlandıracaklar. Küs olan çiftlerimiz, boğa burçlarımız bu ay evlilikle taçlandıracaksınız. O kişi size geri dönecek. Müjde size diyeyim. Üstünüze çok büyük bir kara bulutlar e, dönmüş. Sizi çok ayırmak istemişler. Sizinle çok uğramış, uğraşmışlar. Etrafınızdaki insanlar e, resmen burada sizinle hmm, şöyle söyleyeyim, e, hani ayırmak için elinden gelen her şeyi yapmışlar. Ama sizin sevginiz o kadar güçlüymüş ki bakın. Ne olursa olsun birbirinizden kesinlikle vazgeçmemişsiniz. Tamam, ayrılmış olabilirsiniz, görüşmemiş olabilirsiniz ama ilişkiniz hiçbir zaman bitmemiş. Birbirinize olan sevginiz ve bağlarınız hiçbir zaman bitmemiş. Maşallah size diyelim. İnşallah da ayrılmazsınız. Bakın şurada iki tane e, kişimiz var. Yasak bir aşk yaşayan, e, evli olup da e, eşiyle ya da karısıyla mutlu olmayan bir çiftimiz var burada. E, bu çiftimiz yasak aşk yaşıyor. Ama bunları biri görecek, e, gördükleri anda da etrafa karşı duyuracaklar. Bu kişiler yaptıklarına çok pişman olacak. Ama şöyle söyleyeyim, birbirini gerçekten çok seven bir çift bunlar. Ne olursa olsun vazgeçmeyen, e, duysun duymasın hiçbir şey aldırış etmeyen, şöyle söyleyeyim. E, bu kişilerden evli olan biri diyor ki hani ben seninleyim, eşim duyarsa duysun, ben her şeye razıyım, yeter ki benimle beraber ol. Evini, her şeyini, çoluğunu, çocuğumu bırakıp sana gelirim diyenler arkadaşlar. Bakın eşyalarını toplamış zaten. Her şeyle hazır. E, kapınıza gelmek istiyor. Fakat siz emin değilsiniz. Hani acaba size bir şüphe var. İşte benimle aldatan öbürüyle de aldatır mı? Ya da e, size karşı bir güvensizliği var bu kişinin. Bu güvensizliği çözse gerçekten sizi çok seviyor ve çok değer veriyor.
Ama bu durumları ikisinin de eşi öğrenecek yakında. Zaten biri öğrenmiş, biri daha öğrenecek. Çok büyük bir gelinliği olan, dua olan bir bayan var burada. Bu bayanımızda bir sıkıntı var. Evlenmek üzereyken e, eşiyle bir tartışma yapmışlar. Bir eşya yüzünden e, hanelerindeki bereketi kaçmış ve şu an ayrı görünüyorlar. Hani düğün üzeri ayrılmayı düşünüyorlar arkadaşlar. Ama yanlış yapıyorsunuz çünkü sizin birbirinize olan sevginiz çok güzel. Değmez eşya için veya aileleri çok tınlamayın ve takmayın. Şöyle söyleyeyim, aranıza mesafe girmiş ve ayrılmak üzeresiniz. Bakın bu ayrılığı da e, kabullenmeyeceksiniz. İkiniz de yine bir araya geleceksiniz, siz merak etmeyin. Çok büyük güzel bir haberiniz var. Çok uzaklardan gelen. Sizin beklediğiniz bir haber mi var? Şehir dışı veya ülke dışı. E, ülke dışı veya şehir dışı e, bir haberiniz varsa emin olun, inanın çok güzel yıldırım hızıyla bir haber geliyor. Ve şunu söyleyeyim, gittiğiniz bir yerde birini göreceksiniz ve bağlanacaksınız. Bir yıldırım aşkı var size. Çok büyük bir yıldırım aşkı hem de. Bir tane çocuk var burada. E, rahatsızlık geçirmiş arkadaşlar. Rahatsızlığı var bu kişinin. Buna çok üzüleceksiniz. İsminde ya da soy isminde E harfi olan biri. Hani daha gencecik çocuk. Tüh diyorsunuz. E, çok yakınlarınızdan biri değil ama sevdiğiniz bir kişinin çocuğu. Bunun rahatsızlık haberini duyacaksınız. Bakın şurada da eşyalarınız ayrılmış, ayrılmak üzere. Boğa burçları. Evliliğinizde bir takım sorunlarınız var sizin. E, bu sorunların üstesinden gelmeye çalışıyorsunuz. Ama e, belli bir süre hani ayrılığı kafaya koyuyorsunuz. Bakıyorsunuz, sonra çocuklarınızı görüyorsunuz veya bir alışkanlığınız var. Geçmişinizi düşünüyorsunuz. Sonra tekrardan vazgeçiyorsunuz siz. Çünkü eşinizle e, bazı sıkıntılarınız, bazı sorunlarınız var. Aşamadığınız. Bu sıkıntılardan biri de hani eşinizin size karşı soğuk davrandığını, e, size hiçe saydığının ya da size hiç arkasında durmadığını düşünüyorsunuz. Evet, belki haklı olabilirsiniz e, ama ayrılayım diyorsunuz. Ailenizle bakıyorsunuz, görüşüyorsunuz. Tekrardan gidiyorsunuz, ailemle yapamayayım diye düşünüyorsunuz ve tekrardan vazgeçiyorsunuz. Uzaklardan beklediğiniz üç tane haberiniz var. Bu haberlerden birisi ülke dışı, biri nasibinizle alakalı, biri işinizle alakalı, biri de sağlığınızla alakalı. Bu sıralar belinizde ya da boyun bölgenizde çok büyük ağrılarınız var sizin. Ağrılar yaşıyorsunuz, doktora gitmek istiyorsunuz. Birinde doktora gitmişsiniz. Sonucunu bekliyorsunuz. Gelen sonuç çok güzel. Göz aydınlığı haberiniz var. Ee, güzel sonuçlarınız var arkadaşlar. Hani öyle ciddi aman aman bir rahatsızlığınız yok. Ama çevrenizde rahatsız olan, kanser hastası olan biri var. Yakın çevrenizde hem de. Ailenize çok yakın biri.
Şöyle söyleyeyim, çok yakınınızda olan biri. Bakın şurada kendi dünyanızı kurmuşsunuz. Başkasını kesinlikle ailenizin içine sokmak istemiyorsunuz. Kimseye inancınız, güvenciniz kalmamış. Fakat bu kendi dünyanızdan biraz sıyrılıp dışarı doğru açılacaksınız. Yeni bir iş var size. Bu girdiğiniz işte e, ilerlemeniz çok güzel. Karşınıza bir nasibiniz, kısmetiniz çıkacak. E, bu kısmetinizle bir üç ay görüşmeniz olacak. Sonra hani e, belli bir yerden sonra tekrar e, ayrılacaksınız. Çünkü mantıken görüşeceksiniz. Çok severek değil. Bakın burada ciğerlerinde sıkıntı var birinin. Kanser olan hastanın birinin ciğerlerinde sıkıntısı var arkadaşlar. Dediğim gibi bu yakınlarınızdan biri. Kangurunuz çıkmış yola geliyor. Kanguru hamile bir bayanın haberidir. E, bu siz değilsiniz ama hani ben hamile miyim diye düşünebilirsiniz ama ailenize girip çıkan, görüştüğünüz bir insanın bir hamile haberi var burada. Hamilelik haberi alıyorsunuz. Yolunuz var. Yolunuzun birinde güzel kuşlar ve haberler geliyor. Haberleriniz çok güzel. Dediğim gibi uzaklardan gelen e, nasipli kısmetli haberleriniz var sizin. Bir başarınız var. Başarınızla övüneceksiniz. E, iş yerinde güzel arkadaş ortamınız, e, güzel bir iş ortamınız var. Hani işinizi çok seviyorsunuz ama bu işinizde paranızın yetmediğini, e, paranızın az geldiğini düşünüyorsunuz. Farklı bir işe mi geçsem veya ticarete mi atılsam diye düşünüyorsunuz ama yapmayın. Çünkü e, ticaret şu an size göre değil. E, eğer ki memurlukta veya bir fabrikada çalışan arkadaşlarımız için ticareti biraz anlayan kişilerin yapması gerekiyor ki hani bu işte batmamaları için. E, evet arkadaşlar, e, burada bir tane şey çıkmış. Kalp, ikisi yan yana, birbirine çok seven, çok değer veren bir çift. Ne olursa olsun ayrılmayan. Bu çiftimiz yalnız hani aşk değil. Abla kardeş, çok yakın arkadaş veya şöyle söyleyeyim, iki yakın erkek arkadaş. Hani gerçekten birbirine çok destek veren bir, hatta bu kişiler aynı yere iş başvurusunda bulunacak. Biri alınacak işe, biri alınamayacak. Bunda bir üzüntü olacak. Çünkü bayrağınız çıkmış sallanıyor. Bu işiniz sizin memurlukla ya da e, devlet dairesinde bir işiniz olacak sizin. Mahkeme sonucu bekliyorsunuz. Beklediğiniz, pardon, beklediğiniz bir mahkemeniz var bakın. Karışık bir olayınız var sizin. Ya bir miras paylaşımı ya bir boşanmayla alakalı. Bu mahkemeniz uzayacak yalnız. Hani bu sıralar e, size şöyle söyleyeyim, sonuçlanmayacak. Biraz daha uzayacak. Hani üç ya da altı ay arası uzayacak hani. Bu, bakın çok fesat gözlerle sizi izleyen sinirli bir insan var karşınızda. Çok sinirli bir yapısı var bunun. Hanenizden belli bir eşyalar çıkıyor. Şu sıralar eşyanıza çok dikkat edin, bir kayıplar yaşayacaksınız. Karşınızda öyle bir erkek var ki burada çok güçlü, kuvvetli. E, arkanızda sizin duran. Yalnız bu erkek çok sinirli. Bu erkeğin hani çok üstüne gitmeyin. E, çok da Hani ona karşı da çok yakın davranmayın çünkü gönlünü size kaptırmış. E, ama öyle bir kaptırmış ki hani psikopat aşıklar vardır ya, o derece. Arkadaşlar bu kişiye çok dikkat edin. Çünkü eline almış süpürgesini veya kılıcını sizin üstünüze doğru yürüyecek. Hayır derseniz böyle zor kullanacak bir erkek bu. Bakın yanında da kuzu kuzu onu dinleyen, sürekli yanında olan siz varsınız. Her dediğine evet diyen. E, ama belli bir yerden sonra aklınız başınıza gelecek. Bu insana boyun eğmemeniz gerektiğini öğreneceksiniz. Bazı işleriniz ters gidiyor diye düşünüyorsunuz. İşte ekonomik anlamda olabilir ya da iş anlamında. Hayır, şu an ne çok iyisiniz ne çok kötüsünüz boğa burçları. E, işleriniz gayet hani normal gidiyor. Bir de yılanınız var. Size zehrini akıtan, böyle kötü kötü konuşan bir e, erkek var burada. Sizin moralinizi bozan, her şeyde muhalefet bir insan bu. Evet boğa burçları, e, boğa burcumuz bu kadardı. Gelelim sağlık boğa burcu için. Bu ay sağlığı nasıl? Dediğim gibi e, eklem yerlerine ve boynuna çok dikkat etsin. Ufak ufak rahatsızlıklar geçecek. Bekar olan burçlarımız için aşk. Yeni bir aşk kapınızda. E, yeni bir kişiyle tanışıyorsunuz. Fakat e, o kişiyle çok uzlaşamayacaksınız. E, birbirinizle konuşacaksınız, geleceksiniz ama bir evlilik görünmüyor arkadaş. Evli olan çiftlerimiz için aşk. Evli olan çiftlerimiz bu sıralar gerginlik üzerinizde, e, bir ikilem içerisindesiniz. E, hanenize hep üçüncü kişiler yüzünden bir tartışmanız var. Para. Paranız gayet güzel yani paranıza para katacaksınız. E, güzel kazançlarınız var. Ev alacak olanlar. Ev için biraz daha beklemeniz gerekiyor. Biraz daha sabretmeniz gerekiyor arkadaşlar. Memurluk için bekleyen boğa burçları. Evet canlarım, demirinizi atmışsınız, bekliyorsunuz. Siz e, sınavınızı kazanmışsınız. Beklemede kalın. İş için arkadaşlar bekleyenler. Şu an e, öyle güzel bir iş imkanı yok. Sunulmamış size. Biraz daha bekleyeceksiniz. Önünüze bir iş çıkacak. O işi de siz beğenmeyeceksiniz arkadaşlar. Evet, beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.